Deadpool artık görünmez oldu.
Hapşu. Aa, kayboldu.
Ha?
Deadpool burada mı? Aynı şey geçen yine başıma gelmişti. Neymiş? Ben hapşırınca bazı şeyler hapşu yok oluyormuş.
Ha, nasıl?
Hapşu. İşte böyle bak, gördün mü? He? Çığlık neredesin? Bana böyle şeyler yapmayın.
Sana demiştim lo. <laughs> Bana inanmadın.
La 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 la. Başlıyorum. Olmadı.
Ay yavaş be.
Oley!
Olamaz, yine mi dayak? Ha? Ha, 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 ha.
Gel gel, tamam biraz sert oldu. Oley, harika.
Ha,
<laughs> İyi vurdum.
ha, ha, ha.
Olamaz.
Ah, yaktım seni.
Ay.
Al bakalım. Ha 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 ha. Venom pert oldu. Gel, gel bir sarılayım. Muah, muah. Bakın şimdi balonları nasıl patlatıyorum. İzleyin. Aa, aa.
Evet, çığlığın gücü bana geçti. Evet, şu an ben çok güçlüyüm. Ay, ölüyordum. Balon benden daha güçlüymüş.
Venom'un beceriksizliği sanırım bana geçti. Neyse düzeltelim şu balonu. Ama ben Hulk'um. Bunu yapabilirim. Kalk ve patlat koca olan. Hop. Evet, ez ve geç. Geçtim. Hem de en iyi dostuna oyuncak bile almamışsın lo. Yazıklar olsun sana. Ya tamam Deadpool, aç şu bavulu. Açırım açırım. Aa, gördüğü içi oyuncak dolu. Senin gibi beklemedim ben. Bu çocuğa oyuncak getirdim bir sürü. Yerin dibindeyim.
Hulk, sen bana hiçbir hediye almadın mı?
Aa, olur mu öyle şey? Aldım. Aldım ama getirmeyi unuttum. Şimdi getiriyorum. Bekle beni. İşte getirdim. Şu küçük arabanın içindeki oyuncakların hepsi senin için alınmıştı. Sadece vermeyi unuttum. Al. Gördün mü? Bu kaplumbağa da senin. Küçük ama güzel oyuncaklar. Oho oho oho. La bu nedir lo? Küçücük bir sepetin içinde 2-3 tane oyuncak. Ya bir dur, ortalığı karıştırıp duruyorsun. Hediyenin büyük küçüğü olur mu sence? Sonuçta çocuğun kalbini almak için buradayım. Gel canım. İşte asıl siz beni izleyin çocuklar. Şimdi topu bacağımın arasına alacağım. İyi izle bak, bacaklarımla nasıl basket atıyorum, iyi izle. Hoppa. Aa, öldüm öldüm, aman Allah'ım belim kırıldı. Dur. Al Deadpool, iki araç var. Hangisini atarsan o senindir. Vay, gerçekten mi lo? O zaman şu sarı girmedi lo. Vay. Şu kırmızı araba, oley, kazanmış abla şu kırmızı şimşek McQueen. Hadi Spider, sen de olmadı be. Kamyonu da sen al bari be. Yine olmadı. Hadi son şansın dostum. Oley.
Gerçekten ikiniz de süper ödüller kazandınız. Şimdi Deadpool, Şimşek McQueen ve Dürbün senin, Spiderman sen de bu mükemmel kamyonu kazandın dostum. Hangisi daha akıllı? Hangisi daha şımarık? Hangisi daha güçlü? Hangisi daha fazla yemek yer? Hangisi daha çok uyur? Hangisini daha çok seviyorsun?
Ay beni de sevdi.
Aferin, en doğru cevap. Anam gözüm gözüm. Ay ola ola.
<laughs> Bir taşla iki kez vurdum.
Aynen öyle oldu kara kedi. Al bakalım. Anam anam anam. Şişe alnıma yapıştı. Oy koptu kaçıla kaç. Gel hele gel. Koca oğlan. Bu Venom yine nereye kayboldu ya? Nereye kaybolduğunu bilmiyorum ama içimden bir kötülük geçiyor. Bunu neden yaptım bilmiyorum. Ah, İçimdeki bu kötü his nereden çıktı? İsteyerek yapmadım Spider. Deadpool'u kaybeden minik Spider Hulk'a ateş ederek dostluğunu bitirmiştir. Silahını arkasına koyar ve bu lanet olası Venom kokulu odayı terk etmek için yola koyulur. Evet bebekler, yarışma başlıyor. Maviyi göster Deadpool. Oy bu. Bilemedin. Hangisi kırmızı? Aferin, bildin. Kırmızıyı göster. Aha bu. Maviyi göster Spider. Aferin, bildin. Hangisi kırmızı? Bu. Aferin. Vay bilmişim. Tık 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 tık. Hangisi mavi?
Bu.
İyi izleyin şimdi son basketimi nasıl atıyorum. Lo Spider Spider kolunda geriye doğru çek lo. Çekil başımdan Deadpool.
Aa, gücüm yetmiyor.
Yetmez tabii küçük Spider. Yok Spider hiç yardım etmiyor sana, adam goril gibi güçlü. Gorilden daha da güçlüyüm. Hulk'u durdurmak imkansız. Gördünüz mü? Hangisi daha güçlü? Aa. Hangisi daha çok uyur? Ay elinde bayağı ağırmış. Hangisi çok komik? <coughs> Öldürdün beni çocuk. Hangisi daha kaslı? Ay şu an kulağımı hissetmiyorum. Hangisi daha yeşil? <laughs> Ay, Allah'tan ben dayak yemiyorum ha. İlla ki sıra sana da gelecek Deadpool. Hangisi çok kaba? Kulağım şu an duymuyor. Hangisini daha çok seviyorsun? Vay sarılmasını da bilirmiş ha. Ölmeden önce son bir isteğin var mı?
Hı hı.
Demek var. Nedir peki?
<laughs> Beni öldürme. <coughs> Şu anda kurtuldum.
Deadpool başla.
Açalım gözünü.
Uy, bir doğru iki yanlış.
Şimdi sen de Spider. Oley! Açıyorum gözünü.
Çok güzel bir düğümüm var.
Ya kötü olmak benim suçum değil. Ben sadece dürbün almak istedim.
La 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 la.
Kimi arıyorsun telefonda? Beni mi korkutuyorsun yoksa? <laughs>
Alo Hulk, çabuk buraya gel. Bana yardım et dostum.
La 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 la.
İşte geldim, buradayım.
Oy.
Venom'u yok etmekte ustayım. Ver şu dürbünü.
Tamam tamam, bir daha yapmayacağım.
Kalk kalk, kapı burada.
Ay tamam tamam, vurma, gidiyorum.
Hadi hadi koş bakalım, koş, defol.
Oy.
Al şu dürbünü ve üzülmeyi kes. Hadi bakalım tatlı çocuk. Tekrar beni ararsın. Yanına gelirse unutma hadi.
Hamburger menü kaç lira?
50 lira efendim.
Tamam al kardeş şuradan. Tamam buyurun efendim. Oh mis gibi koktu. Eyvallah. Hey merhaba. Hamburger menü istiyorum. Kaç lira?
50 lira.
50 lira mı? Benim sadece 1 liram var. Olmaz mı?
Olmaz efendim.
Niye olmaz ya? Yardım etmek bu kadar zor mu? Seninle iddiaya girelim mi? Olur kardeş. Ben bunları elimi ve ağzımı kullanmadan yiyebilirim. Eğer kaybedersem sana 1 lira vereceğim. Kabul mü? Vay tamam. Anlaştık o zaman. Yo eli vurmadan nasıl yiyeceksin?
İşte bitti.
La bitti de. Elinde vurdun, ağzında vurdun. Bu nasıl iş? Tamam al şu 1 lirayı. Sen kazandın.
Ya böyle enayiler de var ha. Durduk yere 1 lirasını kaybetti.
Yer değişelim, kafası karışsın. Tamam ben vuruyorum.
Oy.
Kim vurdu?
Aa, bu kara kedi vurdu.
Bilemedin. <laughs> Şimdi yer değişelim.
De haydi vurun da. Oy.
<laughs> Kim vurdu?
Kim vurdu? Sen vurdun.
Bilemedin.
Bilemedim mi? Oy. Ne la bu sabah akşam dayak? Oy yeter artık. Venom vurdu.
Bilemedin.
Oy.
Geç Venom, yer değişelim. Şimdi sen vur.
Beni mi kandırıyorsun la? Tabii ki de Hulk vurdu.
Hayır bilemedin. La la la, bu oyun çok güzel.
Uy güzel mi? Gel bir de bana sor. Koca oğlan sen vurdun.
Ay sıra bana geldi.
Geç geç, gelecek tabii.
Umarım hemen bilirim.
Sana bir sağ kroşe vuracağım, göreceksin ha.
Ay beni aldatmak zor. Venom vurdu.
Ha, bildi valla. Hadi bakalım koca oğlan, sağ bir sol mu sağ bir sol mu? Vur. Tahminimce Deadpool vurdu.
Vay tüküren böyle şansa ha.
Yine ebe olmuş ha. Başlıyoruz. Hop. İyi olan kazansın.
Aa, bir daha değdi. <laughs> Bana hiç değmedi.
Allah'ım bu sefer Deadpool'a değsin ne olur. Ay yine bana değdi ya.
Oy oy ola öldüm öldüm. Neyse al bakalım, bu sefer düzgün ada beni vurasın. Haydi bakalım.
Ya böyle olmaz ki, hep bana değiyor ama.
Oy gerçekten bu şişe seni çok sevdi ha. Al bir daha atıyorum. Hazır mısın?
Hazırım, başla.
Hadi başlayalım. Hop. Hop.